Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Hande. Bugün tekrar Sena hocamla birlikteyim. Bugünkü videomuzda size YKS sürecinden detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Sorularınızı cevaplayacağız inşallah. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Yine ben çok sorulan ve sizin de sorabileceğinizi düşündüğüm birkaç soru hazırladım. Sena hocamla birlikte hazırladık.
Hı hı.
O soruları Sena hocama soracağım. Birlikte cevaplayacağız. İlk sorumla başlıyorum. İlk olarak TYT nedir?
TYT temel yeterlilik testidir. 120 sorudan oluşur. 135 dakika süreniz vardır çözmek için. 40 soru Türkçe, 40 soru matematik, 20 soru fen, 20 soru sosyalden oluşuyor.
Hı. Peki AYT ne oluyor?
AYT'de alan yeterlilik testi. Burada da 160 soru 180 dakika bulunuyor öğrencilerin.
Hı hı.
Şu şekilde Türk dili, sosyal bilimler bir testi. Sonrasında matematik testi, içinde geometri de var. Sonrasında fen bilimleri ve sosyal bilimler 2 testi bulunuyor. 4 tane.
Hı, aynı gün içinde mi oluyor?
Hepsi 40-40-40 sorudan oluşuyor.
Hmm.
Hepsi aynı gün ama birazdan anlatacağım hangi öğrencinin nereye çözmesi gerektiğini.
Tamam. Peki TYT sınavına girdim, AYT'ye girmiyorum ya da AYT puanım yetmedi.
Hı hı.
TYT'den hangi bölümleri tercih edebilirim?
Şimdi TYT'den ön lisans programlarına, meslek yüksekokullarına yani gitmek isteyen, 2 yıllık bölüm tercih etmek isteyen öğrencilerin TYT puanına ihtiyacı var.
Hı hı. Hı hı.
Açık öğretim fakültelerinde okumak isteyen öğrencilerin aynı şekilde TYT puanına ihtiyacı var. Bir de AYT'ye girmek isteyen öğrencilerin önce TYT'ye girip 180 barajını geçmeleri gerekiyor AYT puanlarının hesaplanması için.
Hı. Doğru.
Ardışık günlerde oluyor. TYT oluyor önce.
Cumartesi, pazar mı?
AYT'de pazar günü oluyor. Evet.
Hı, anladım.
O kısmı tam bir toparlayalım isterseniz hocam.
Hı hı.
TYT'ye giriyor öğrenci cumartesi, pazarda AYT'ye giriyor. Bütün öğrenciler giriyor zaten bu iki sınavı da.
Hı.
Sonrasında TYT'de 180 barajını geçtiyse sonuç belgesinde, şuraya koyarız.
Evet.
Sonuç belgesinde TYT'nin yanında AYT puanı da hesaplanıyor. TYT 180'i geçince AYT puanı hesaplanıyor.
Hmm. Hmm. Hı.
AYT'den hangi bölümlere giriliyor? AYT aslında alanla alakalı bir sınav. Burada sayısaldan, eşit ağırlıktan, ondan sonra hani bu 11. sınıfta alan seçiyor öğrenciler.
Hı hı.
Sonrasında da bir alanda hazırlanıyorlar ya.
Hı hı.
O alandan sınava girmeleri demek AYT.
Hı.
Şimdi AYT'ye girmeden önce TYT'ye giriyoruz. TYT'de 120 sorunun tamamından sorumluyuz.
Hı hı.
135 dakika.
Hı hı.
Burada şu önemli, TYT ile ilgili bilinmesi gereken en önemli şey TYT'nin bir aynı zamanda zaman yönetimi sınavı oldu. Zaman yönetimini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Hani Türkçe'de ne kadar vakit geçireceğim, matematikte ne kadar, fende, sosyalde ne kadar vakit geçireceğim diye.
Hı hı.
Ben her zaman öğrencilerime sene başında bir seminer yaparım, YKS sürecini anlatırım.
Hı hı.
Orada da en başında söylerim. Sınavda dakikalarınızı takip edin. Türkçeyi ne zaman bitirdiniz?
Hı hı. TYT'de ama değil mi?
Yani TYT'nin tabii ki sınavda zaten yapacaklar bunu ama asıl amacım şu an bunu hazırlamaları kendilerine.
Hı hı. Şu an? Hı hı.
Mesela öğrenci sene başında geliyor, Türkçeyi 60 dakikada çözüyor ama süreyi öyle bir dengelemeli, matematiğe de güzel vakit ayırmalı ki
Hı hı.
Türkçe'de daha az zaman geçirsin. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Bazen mesela eşit ağırlık öğrencileri fen kısmını çözmeyebiliyorlar ama aslında hepsinden sorumluyuz.
Hı hı.
O noktada da ne oluyor? Zaman yönetimini çok iyi bilmeleri gerekiyor. Aksi takdirde 1 dakika 125, yani 1,125 gibi bir süre düşüyor her soruya.
Hı.
1,5 dakika bile değil.
Ha.
O yüzden zaman yönetimini çok iyi bilmeliler. AYT'de de şöyle yapıyoruz. Öğrenci eşit ağırlıktan hazırlandı ve eşit ağırlıktan tercih yapmak istiyor. Orada ne yapıyor? Türk Dili Edebiyatı ve Sosyal 1 testi, o 40 soruluk ilk testi ve matematiği çözmeli.
Hı hı.
Türk Dili Edebiyatı'ndan ve matematikten çözdüğü kısımlardan o 80 sorudan eşit ağırlık puanı hesaplanıyor.
Hı.
Diyelim ki öğrenci Türk Dili Edebiyatı Sosyal 1 ve Sosyal 2 çözdü. O zaman öğrencinin sözel puanı hesaplanır. Öğrenci matematik ve fen çözdü, fen puanı hesaplanır.
Hı.
10. sınıflar ve 11. sınıflar şunu çok soruyor. Hocam, ben diyelim ki AYT'de matematik çözdüm, bu benim sözel puanımı etkiler mi? Hayır, etkilemez.
Etkileme.
Hiçbir şey yapmaz. Sözelden gidin istediğiniz kadar, yani sosyal bilimler 2'den bir sürü yanlış yapmış olun. Bu sizin Türk Dili Edebiyatı ve matematikten girdiğiniz TM puanınıza, eşit ağırlık puanınıza hiçbir etki etmez. Öğrencilere burada tavsiyem, nereden hedef koyuyorlarsa kendilerine, hangi mesleği, hangi alana hedef koyuyorlarsa ona yoğunlaşıp onu çözmeleri.
Hı.
TYT'de zaman yönetimi çok önemli. Tabii ki AYT'de de önemli.
Evet.
Ama AYT'de bölüm tercih etmek için iki tanesini çözmeleri gerekiyor.
Yeterli oluyor.
80 soru ya da 180 dakikaları olmuş oluyor böylece.
Aynen.
O yüzden AYT'de altyapıyı, o temel bilgileri çok iyi öğrenmeleri ve o şekilde girmeleri gerekiyor.
Peki, bu sınavlara girdikten sonra bir sınav sonuç belgesi önümüze geliyor.
Evet.
<laughs> Şuraya geliyor.
Evet, şurada.
Sonrasında orada bir OBP yazıyor. OBP nedir?
OBP nedir? Orta Öğretim Başarı Puanı.
Diploma puanının aslında etkisi değil mi şey?
Diploma puanının sınava etkisi.
Sınava.
Orta öğretim başarı puanı nasıl hesaplanıyor? Sizin diploma notunuz var ya, 4 sene boyunca aldığınız ortalama. Onun 0,12 ile çarpılması. Ya aslında farklı hesaplamalar yapıyorlar ama 0,12 ile çarpılmış hali oluyor. Yani şunu da gördüm ben. Öğrenciyi 1000 kişi, 2000 kişi attığını da gördüm ama bu seneki mesela sınav sonucunda okul birinciliği elde eden sevgili öğrencimiz Beyza Çağlar. O mesela onu epey yukarı attı yani.
Okul hayatı çok da önemsiz değil. Bunu görmüş oluyoruz OBP sayesinde.
Aynen öyle.
Evet, okul birincisi demişken okul birinciliği kontenjanı diye de bir şey vardı. O ne?
Üniversiteler alacakları öğrencilerin içinden okul birinciliği kontenjanı belirliyor. Buraya sadece okul birincileri başvurabiliyor. Normal ÖSYM tercihinizi yapıyorsunuz. Ama siz okul birincisiyseniz müdür yardımcısı okuldaki onaylıyor sistemden sizin okul birinciliğinizi. Daha sonrasında okul birincisini normal tercihini yaptığı zaman başvurduğu üniversiteler, işte tercih listesinde bulunan üniversitelerin açtığı o kontenjana o yerleşebiliyor.
Peki senden başka da okul birincisi var diyelim ki.
Evet, tabii ki. O yüzden her türlü ders çalışacaksınız sevgili okul birincileri.
<laughs> Aynen.
Yani ne kadar yüksek alırsanız o kadar avantajlısınız bu sınavda. Üniversite sınavı yani YKS aslında bir sıralama sınavı. Biz burada deneme yapıyoruz. Öğrenci diyor ki hocam çok zordu sınav filan ama hepsine zordu. Bakıyoruz öğrencinin sıralaması yine hemen hemen aynı.
Evet.
Puan düşük geldi ama deneme zor olduğu için. Diyelim ki üniversite sınavını da çok zor yaptılar. Herkese zor o sınav.
Aynen öyle.
Önemli olan sıralama. Tercih yaparken öğrenciler sıralamaya bakmalılar. Puana değil.
Sıralama puan demişken bir de ve yine sınav sonuç listesindeki o karmaşık tablodaki puan türleri nelerdir?
Evet.
Onları da bir açalım.
Şimdi şu tarafta olacak muhtemelen, biraz daha benden tarafta. Orada sizin sınavda yaptığınız ham puanlar. İşte orada TYT yazacak. Söz, EA, say yazıyor.
Dil.
Dil bir de. Sonrasında sıralamalarınız. Bir de bu tarafta Hande hocama daha yakın olan tarafta yerleştirme puanları ve başarı sıraları yazıyor. YT, YT, YSay, YSöz, YEA diye.
Y dil.
Y dil yazıyor bir de. O YDT sınavı, onu Hande hocam başka bir videosunda anlatmıştı.
Anladım.
Linkini mi bırakıyorsun şurada?
Şuraya bir yere ekliyorum.
Şurada çıkar.
Ben oradan izleyebilirsiniz.
İzleyin. O da çok önemli çünkü o kısmı anlatmıyoruz biz burada. Bu olmadığı anlamına gelmiyor. Anlatıldı diye anlatmıyoruz.
Evet.
Bu Kısmı var ya, YTYT, YSÖZ, YEA, YSA, YDİL kısmı.
Hı hı.
Orayla tercih yapacak öğrenci.
Yani orası aslında yerleştirme puanı.
Heh, aynen yerleştirme puanı.
Hı hı.
Bu taraftaki sizin sınav puanınız, bu taraftaki de sizin ortaöğretim başarı puanı eklenmiş tercih yapma puanınız.
Hı hı. Hı hı.
Meslek liselerinde yetişen öğrencilerin bir de ek puan kısmı açılıyor kenarda. O da meslek lisesinde okuyan öğrencilerin kendi alanlarında devam etmeleri için ek puan aldıkları bir kontenjan ayrıca.
Evet. İmam Hatiplerde de ek puan var herhalde daha.
Evet.
İlahiyatta falan.
Hı hı.
Bir diğer sorum da pek bilinmeyen bir şey.
Evet.
Baraj sınırı olan bölümler var. Bunlar nelerdir?
Mesela bir öğrenci hukuk tercih edecek, onun en düşük sıralamasının 100.000 olması gerekiyor.
Hmm.
Özel üniversitelerde mesela ücretli bölümler var değil mi? Hani hiç burs almadan okuyabiliyor öğrenciler. Bunu şundan yaptık ama bu benim şahsi fikrim, kendi akıl yormamla bulduğum bir şey ama hukuk yazacak öğrenci mesela kontenjan açık kaldı.
Hı.
150 binden öğrenci yazıp da giremiyor. O kontenjan boş kalıyor.
Hmm.
En düşük 100 bin alması lazım.
Her üniversite için geçerli bir şey değil mi?
Evet, baraj sınırı koydular.
Zorunlu. Tamam. Güzel bir şey aslında.
Bunu evet son birkaç yıldır var diye biliyorum. Bizde yoktu.
Bilmiyorum.
Bizde yoktu. Biz çok bilgiliydik o zamanlar.
Aynen.
Açıp da bakmadım bizim döneme de açıkçası. Gerek yok.
Ben de aynen. Dümdüz gittim üniversiteye.
Evet. Ben de gerçekten bizi kimse aydınlatmadı.
<laughs> Gerçek aynen.
Biz öyle gittik yani. Yok zaman yönetimi filan. Hiçbir şey yok. Kurbanlık koyun gibi sıraya girip böyle ne olacağını ne biteceğini asla bilmeden girdik.
Yemin ederim. Dümdüz gittik ya.
Sınavdan önceki gün bütün sıra hani biz eşya bırakıyoruz dışarı emanete filan, her şeyi bütün detaylarıyla anlatıyorum öğrencilere. Buralarınızı böyle arayacaklar, şöyle şöyle yapacaklar filan.
İşte. Arasam bulamaz.
Estağfurullah. Ama rehberlik gönül işidir gerçekten, psikolojik danışmanlık.
Evet.
Tıpta mesela 50 bin hocam.
Hmm.
Mühendisliklerde en düşük 300 bin. Eğitim fakültelerinde 300 bin.
Aa.
Mimarlıkta 250 bin.
Hmm.
Diş hekimliğinde 80 bin. Eczacılıkta 100 bin sınırını koydular. Yani şöyle bir şey var. Eczacılık, diş hekimliği, tıp zaten ya da hukuk. İşte mesela farklı bölümler, yine bu bölümler zaten çok yüksek oluyor.
Evet.
Bu hani en alt kontenjan ücretli yazar da öğrenci boş kontenjan kalırsa bir yerden girer diye.
Hı hı.
Yoksa zaten daha yüksek sıralama.
Peki diyelim ki mesela diş hekimliği 80 bin ya sınırı. Ben 82 binim ama yine de yazdım tercih listesine. Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs>
Hiçbir şey olmuyor, almıyorlar.
Yok sayıyor senin tercihini.
Evet, sınır var yani.
Hmm, yerleşemedin yani.
Ya ölü tercih diyorlar ya.
Peki hocam bu sene baraj puanının aşağı çekildiği söylendi. Bu süreçle ilgili herkesin kafası çok karışık.
Evet.
Bu süreci bir aydınlatabilir miyiz?
Şöyle aslında çok basit. Baraj puanı öğrencilerin YTYT'lere, hani dedik ya yerleştirme puanları açıklandı. Bazı öğrencilerin o kısmı da hiç puan yazmıyor çünkü barajı geçememiş oluyor.
Hı hı.
Barajı geçemeyen öğrenciler vardı şu anda.
Hı hı.
Ve Puanlar açıklandıktan sonra barajı aşağı çekeceklerini söylediler.
Hmm.
Orada kafalar karıştı. Yani tekrar puanlar hesaplanacak mı? Ne olacak hocam? Şimdi mi tercih yapacağız, sonra mı? Şu şekilde olacak.
Hı.
Şu anda açıklanan puanlarla birebir yaptılar tercihlerini. Yerleştirmeler açıklandı. Sınav, hani hatırlar mısınız hocam? Sınav yerleştirmeleri tamamlandıktan sonra bir ek kontenjan süreci başlıyor. Ek yerleştirmeler.
Evet, evet, evet.
Ek kontenjan sürecinde, ek yerleştirmeler sürecinde baraj puanını 140'a çekecekler.
Hmm.
Ve puanlar o zaman hesaplanıp baraj altı kalan öğrenciler de yine 140 barajı olacak, barajın adı yani. O öğrenciler de tercih yapacak.
Ek tercihlerde.
Aynen, ek tercihlerde. Normal tercih sürecinde bütün öğrencilerimiz yaptı, yerleşen yerleşti. 16 soru çözen 150'yi geçiyor zaten. Çözüyor. Evet.
Çözemediyseniz bunu bir düşünün. <laughs> Peki, artık sorularımı tamamladım ama son olarak bize vermek istediğin tavsiyeler nelerdir bu videoyu izleyenlere?
Evet. Yani şu şekilde, üniversite sınavına hazırlanan bir öğrenci bir hedef belirlemeli kendisine. Sağlam iradesi olmalı.
Hı hı.
Planlı ve sürekli. Bir hedefi olacak öğrencinin. Eğer bir amaç uğruna ayakta değilseniz her darbe sizi yıkar zaten.
Evet.
O yüzden amacınız net olmalı. Amacı olmadığında, hani hayatta da bu böyledir ya, hayatın anlamını ve amacını bulamadığında aslında insanlar sorgulamalara ve ben neden buradayım'a başlar ya.
Evet. Hı hı.
Sınav süreci için de öyle. Neden çalıştıklarını bilmeden çalışıyorsa öğrenciler, işte orada sadece o kısımla ilgileniyoruz.
Hı hı. Kendini tanımasıyla birlikte değil mi?
Yardım oluyoruz. Aynen.
Evet.
Psikolojik danışmayı tanımlamıştım daha önce.
Evet.
Oradaki gibi kendini tanıması, kabul etmesi ve kendini gerçekleştirme sürecine giderken uygun amaçlar belirlemesi için yapılan bir yardım süreciydi.
Hı hı.
Biz de bunu yapıyoruz aslında. Hedef sağlam olacak, irade sağlam olacak, yıkılmayacaksınız. Ayakta da değilseniz bile yıkılmayacaksınız, kalkacaksınız.
Hı hı.
Diyet yapmak gibi böyle öğrenciler mesela 7 gün mükemmel çalışacağım diye başlıyor.
Aynen.
Tamam, 7 günün bir günü aksatınca bu sefer diyor ki bitti, her şey bozuldu, her şey mahvoldu diyor.
Tamam diyor.
Hayır, vasat olan iyidir diyeceksiniz. Vasat burada ortalama demek. Başta başlarken diyeceksiniz ki ben ortalamayı yapacağım. Bu cümleyi de bana Sakarya Üniversitesi'ndeki yüksek lisanstaki çok sevdiğim Ümit Sahranç hocamın söylediği bir cümleydi.
Hı hı.
Ortalama olanı yapıp üzerine hep bir şey katacağız. Bunun dışında ders çalışma düzeni mesela. Ders çalışma düzenini hiç oturtamıyorsanız, daha önce hiç program kurmadıysanız şunu yapın. Günde 45 dakika ders çalışacağım, 15 dakika ara vereceğim. Ben burada öğrencilerimi böyle başlatıyorum.
Hı hı.
Hatta bazen hiç hiç ders çalışmak istemeyenler oluyor. 9-10'lara yapıyorum bunu genelde.
Hı hı.
30 dakika ders çalışma, 10 dakika ara. Ama 11-12. Sınıflar için 45 dakika ders, 15 dakikayla.
Hı
Sonra onu yavaş yavaş yukarı taşıyıp 50'ye 10 yapıyorum.
Yeter ki bir yerden başlasınlar aslında, değil mi?
Yeter ki başlayın. Yani bir anda kendinizi böyle günlük 4-5 saatlik ders çalışma programlarına hemen katamayabilirsiniz.
Aynen.
Ama madem hiç çalışmıyordunuz, en azından 2 saat çalışarak başlayın ve her hafta amacınız bu süreyi 15 dakika, 20 dakika arttırmak olsun.
Doğru. Evet.
Bir tane çok sevdiğiniz dersi çalışın, bir tane hiç sevmediğiniz. Günün tamamını sevmediği dersi çalışarak geçiriyor öğrenci.
Motivasyonu kayboluyor.
Sevdiği dersi de çalışmak istemiyor bundan sonra. Ders çalışma ortamı ona kötü bir ortam gibi geliyor. Onun yerine bir sevdiğiniz, bir sevmediğiniz ve sayısal sözel dengesini kuracak şekilde bir ders çalışma programı hazırlarsanız, sabah uyandığınızda kendinize günlük hedefler koyarsanız, ben bugün matematikten şu kadar, Türkçeden bu kadar, bir de bunların yanına fizik ekleyeceğim. Eğer ki eşit ağırlıksa işte coğrafya ekleyeceğim. Yavaş yavaş bunu başlatıp ilerletirseniz yığıla yığıla ilerler. Yani dersler üst üste birikir. Son anda son 2 ayda ben hiçbir şey bilmiyorum kaygısına düşmezsiniz.
Evet. Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur.
Aslında umarım gerçekten sizler için faydalı olmuştur.
Hı hı.
Biz yine buradayız. Sorularınız varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz.
Hı hı.
Ama kanalıma lütfen abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.